Merhaba arkadaşlar. E, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler çarpanlara ayırma e, föyünün, Özgür Bar'ın hazırlamış olduğu bu föyün yıldız test kısmını çözeceğiz birlikte. E, birinci soruyla başlıyorum. on bir sorudan oluşuyor bu yıldız test. Gayet güzel hazırlanmış. Hocamızı tebrik ediyorum. E, birinci soruda bir prizma var, küp var pardon. Ve bu küpün arkadaşlar okla belirtilen yönde, e, okla belirtilen bö, e, yönde e, koli bandı ile bantlanıyor. Şimdi burayı iyi anlayacağız. Bu klasik bir soruya benzemekle beraber klasik sorulardan ayıran şu yönü var. Eğer okla arkadaşlar, okla şu şekilde sararsak eğer bir, iki ve bu şekilde gelirsek üç, dört. dört yüzünde sadece bir şerit çekilmiş olacak. Ve ön ve arka olmak üzere ön ve arkada ise iki taraftan koli bandı çakışacak. Şimdi ben buraya çakışacak olan, oluşacak olan şekillerin ikisini de çizdim. Bundan iki tane önde ve arkada, bundan dört tane sağ sol üst ve alttan olmak, alttan oluşmak üzere dört tane var. Peki bunların e, bizden istenen şey arkadaşlar e, bantsız olan kısmının alanı. O zaman biz tüm alandan bantlı alanı çıkarırsak bantsız alanı buluruz. Burada bulduğum şeyi iki ile çarpacağım çünkü iki tane var. Burada bulduğum şeyi dört ile çarpacağım çünkü dört tane var. Bununla başlayalım. Şimdi burada tümünün alanı bu küp olduğuna göre A kare bir yüzünün alanı. Eksi şuradan gelen koli bandının arkadaşlar iki santimetre e, genişliği A birimde uzunluğu iki A olmuş oluyor. Eksi iki A. Aynı şekilde buradan da iki A var. O da iki A. Çıkarıyorum. Fakat hem buradan hem buradan iki A çıkardığım zaman şurada ortada kalan kısmı tam iki kez çıkarmış oluyorum. Bu yüzden bir tanesini ekleyeceğim. İki kez çıkardığım için bir tanesini ekleyeceğim. Fazla çıkarmış olurum yoksa. Peki bu ortasının alanı nasıl buluruz? Bu ortasının alanı şuradan iki, buradan da iki olduğuna göre iki kere ikiden dört. O zaman dört ekleyeceğim. Şimdi bu kısmı bir daha anlatıyorum. iki A çıkardım, iki A çıkardım ama her iki taraftan da iki A çıkardığım zaman orta kısmı iki kere çıkarmış oldum. Ve fazla çıkardığım için şu orta kısmın bir tanesini geri ekledim. Şimdi bunun hepsini ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Artı buraya geldik. Artık mantığı anladınız. Bu iki, bu A olduğuna göre iki A. A kare eksi iki A yani. Bundan da dört tane var. Şimdi gerek, gerekli düzenlemeleri yapalım. Şurası A kare eksi dört A artı dört arkadaşlar. Benzer terimleri topladım. Şimdi dağıtıyorum. iki A kare eksi sekiz A artı sekiz. Buradan da dört A kare eksi sekiz A gelecek. Ve cevabımız altı A kare Eksi on altı a artı sekiz diye görüyorum ben. Ve cevabımız Ceyhan. Devam edelim ikinci soruyla. İkinci sorumuzda da ikinci sorumuzda da şöyle Ceyhan daha belirgin yapayım. İkinci sorumuzda da a kare artı iki a b artı c ifadesinin tam kare bir cebirsel ifade olabilmesi için c yerine kaç farklı sayı yazılabilir diyor ama b ve c hakkında da bazı bilgiler vermiş. Örneğin hem b hem c tam sayı olacak ve c, c sıfır ile yedi yüz elli arasında olacak. Çok basit gibi görünüyor soru ama ince, çok ince bir noktası var. Bunun tam kare olabilmesi için bu zaten a kare a'nın karesi. C de bir şeyin karesi. Ha, diyeceksiniz ki sıfır ile yedi yüz ellinin arasında bir şeyin karesi olan o bir sürü var hocam diyeceksiniz. Var, haklısınız ve onun nasıl bulunduğunu da anlatabilirim size ama maalesef <laughs> ince bir noktası var. İnce nokta hemen buradan bakıyorum. Normalde tam kare olduğu zaman şununla şunun çarpımının iki katı ortada olmalıydı ya. Bak iki kat var. İki kat var. Birincisi var ama ikincisinin yerine b kare gelmiş. Ha, yani bu her neyin karesi ise kök c'nin karesi tabii ki. Kök c'nin b kare eşit olduğunu görüyoruz. Hemen buraya yazıyorum. B kare eşittir kök c. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Her iki tarafın da karesini alırsam, matematiksel olarak anlatacağım, sonra mantıksal olarak anlatacağım. B üzeri dört yapar c. Yani bu şu demek arkadaşlar. C bir şeyin karesi ve aynı zamanda o bir şeyin karesi de bir şeyin karesi. Yani, yani sıfır ile yedi yüz ellinin arasında kökünü alıp bir daha kökünü alabileceğiniz sayılar seçmelisiniz. Yani bir şeyin dördüncü kuvveti, daha doğrusu öyle de diyebiliriz şimdi matematiksel olarak düşünürsek. Mesela birin dördüncü kuvveti var. Mesela ikinin dördüncü kuvveti on altı var. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Evet, bu aralıkta. dördün dördüncü kuvveti altmış dört. Evet, bu aralıkta. Ee, bir dakika. Bir yanlışlık var sanki. Hı hı. üçün dördüncü kuvveti bu. dördün dördüncü kuvveti bu değil. Ee, iki yüz elli altı. Burada hata yaptım, pardon. Ve beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş. Ee, altının altıncı kuvveti bu aralığı, altının dördüncü kuvveti bu aralığı geçer. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş oluyor. İkinci sorunun cevabı da Ceyhan. Soruyla ilgili ince espriyi tekrar anlatıyorum arkadaşlar. C'nin yerine koyacağınız sayı tam, sayı tam kare bir sayı olmalı. Aynı zamanda bu tam kare olan sayının da bir karesi olmalı, yani dördüncü kuvveti olmalı o sayının. bir ile sıfır ile yedi yüz elli arasında olup da dördüncü kuvveti olan sayıları da az önce gördünüz, yazdık beraber. Ee, gelelim çarpan ağacı yöntemi diyorduk. altıncı sınıfta anlatıyorduk arkadaşlar. Bu çarpan ağacı yönteminde e, sürekli asal olanlara bölerek ilerliyorduk. En son en sade halini buluncaya kadar. Ben çizdim sizin için bunu. E, altı a kare artı yirmi dört a artı yirmi dördü ikiye bölersem üç a kare eksi on iki a artı on iki. Sonra üçe bölersem a kare eksi dört a artı dört. Sonra a kare eksi dört a artı dört de iki şeyin çarpımı şeklinde yazılabiliyormuş. Bu tam kare bir ifade. A eksi iki ile a eksi ikinin çarpımı. Yani bir bakalım. Diyor ki bize, hemen bakıyorum. Boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi e, yazılamaz diyor. Yazılamaz diyor. Bir kere üç a kare eksi on iki a artı on iki yazılır. E, a kare eksi dört a artı dört yazılır. A eksi iki yazılır. Fakat böyle bir şey aşk, yani cevabımız yazılamaz. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda arkadaşlar, dördüncü soruyu bir alalım önce. yirmi sayfalık bir derginin, yani tümü yirmi. Okey. Okunmayan sayfa sayısının, o ne ya? Okunmayan sayfa sayısı yok ki. E, bilmediğimiz şey ne diyorduk biz? X. Tamamdır. Bak şimdi çorap söküğü gibi gelecek. Neden? Çünkü tümü yirmi ise okunmayan da x ise okunan yirmi eksi x'tir. Bunda kimsenin itirazı yoktur herhalde. Devam ediyorum. Bak böyle, bu şekilde yazarsak arkadaşlar problem çözerken denklem kuracağımız sorularda böyle e, belirginleştirirsek e, kavramları daha rahat çıkarız işin içinden. Şimdi bize söylediği şeyin denklemini kuruyorum. Geliyor. E, on altı sayfası okunmayan sayfa sayısının okunmayan sayfa sayısının on altı fazlası ile okunan, okunan da buydu. Evet. Sayfa sayısının dört eksiğinin çarpımı dediğine göre ikisini de parantez içine aldım ve çarpıyorum. Da şurayı bir düzenleyeyim. yirmi eksi dört on altı. on altı eksi x yani bu. E o zaman bunu da onun gibi yazayım. on altı artı x. E on altı eksi x, on altı artı x neyi hatırlatıyor size? Evet, duyar gibiyim. iki kare farkı. on altının karesi eksi x'in karesi. Yani cevabımız Adana idi. Devam.
Beşinci sorudayım. Beşinci soruda arkadaşlar, beşinci soruda evet. Şekildeki kenar, e, uzun kenar uzunluğu dört artı dört, kısa kenar iki artı iki olan dikdörtgenin içine köşelerinin orta noktalarına denk gelecek şekilde başka bir şekil çiziliyor. Taralı alanları istiyor bizden. Ee, eğer burası dört A artı dört ise şu iki A artı ikidir. Bu da öyle. Ve eğer bu iki A artı iki ise burası da A artı birdir. Burası da öyle. Yani birbirinin aynı olan dört tane üçgen elde ediyorum. Ve onlardan bir tanesinin alanı yazacağım. Bakın. A artı bir çarpı üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı değil miydi? Evet. A artı bir çarpı iki A artı iki bölü iki. Evet. Alan formülümüz buydu. E bundan kaç tane var? dört tane var. Çarpı dört. dört ile ikiyi sadeleştiriyorum. iki. Bir şıklara bakalım acaba bizden ne şekilde? Hı, tamamen açılımını istiyor. O zaman açalım. <clears throat> Ee, önce şunu dağıtıyorum. iki A artı iki çarpı iki A artı iki. Ya bu bizim bildiğimiz tam kare ifade değil mi? Yani iki A artı ikinin parantez karesi değil mi? Evet. O zaman birincinin karesi, ikincinin karesini de yazıyordum. Ortaya da ikisinin çarpımının iki katını yazıyordum. iki kere iki dört A, iki katı sekiz A. Artı olunca da hepsi artı oluyordu. Yani dört A kare artı sekiz A artı dört. Yani Ceyhan oluyor beşinci sorumuz. Evet. Gayet güzel gidiyoruz. Sorular güzel. L G S formatında zorlandığımız da var, zorlanmadığımız da var. Ee, tam da L G S'nin olacağı gibi. Ee, en çok zorlandığınız konulardan bir tanesi de cebirsel. Cebirselin üstesinden gelirsek birçok konunun üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Evet, altıncı soruyla birlikteyiz yine. Bir masa var kare şeklinde, bir kenar x santimetre ve bunun üzerine on beş santimetre boşluk bırakarak sağdan soldan bir masa örtüsü örtüyor. Bu masa örtüsünün de on beş bu taraftan sarkıyor, on beş bu taraftan sarkıyor. Bizden istediği şey masa örtüsünün alanı. O zaman masa örtüsünün kenarlarını bulacağız ilk önce. Buradan on beş, buradan on beş çocuklar. Kendisi x'ti. X eksi otuz. Neyi buldum ben şu anda biliyor musunuz? Şurayı buldum. Kısa kenarını buldum. Şimdi sıra geldi uzun kenarına. E, uzun kenarı x var. X var. Yani şu. Bir de on beş buradan, on beş buradan artı otuz var.
Yani x eksi otuz çarpı x artı otuz çıktı. Ee, bunu dağıtmayacağız değil mi? Evet. Ne bu çocuklar? iki kare farkı. X kare eksi otuzun karesi. Yani şıklarda da aynen bizim bulduğumuz gibi. Yani cevabımız altıncı sorunun cevabı da Bursa olmuş oldu. yedi ile devam ediyoruz. yedinci soruda evet bir, bu çatı sorusunda zorlanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Çatı sorusunda her şeyden önce bunun bir kare olduğunu söylüyor. Eğer ben bir kenarını bulursam kendisiyle çarpacağım. Bir daha diğer kenarı bulmama gerek kalmayacak. Çünkü kare. Öncelikle burada y tane var ve kiremitler iki santimetre iki santimetre üst üste biniyor. Yani en sonuncu kiremit hariç. Yani y eksi bir diyorum o zaman. Y eksi bir tane on sekiz var. Artı bir de sonuncu kiremit var. Bu ne? Bir kenarı. O zaman bunun karesini alıyorum. Tekrar y tane kiremit varmış ya. En sonuncusu hariç, çünkü en sonuncu bir şeyin üstüne gelmeyecek. En sonuncusu hariç hepsi iki santimetre iki santimetre üst üste binmiş. O zaman on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz diye gelecek. Ne zamana kadar? Sonuncuya kadar. O zaman bir tane eksik yani. Y eksi bir çarpı on sekiz artı yirmi. Bir de çünkü bir tane en sonuncu var. Bunun karesini almamın sebebi ne? Çünkü bu bir kareymiş. Çatı bir kare şeklindeymiş. Şimdi içeriği düzenliyorum. on sekiz y eksi on sekiz artı yirmi. Parantez karesi yine. on sekiz y artı iki parantez karesi yine. E, on sekizin karesi üç yüz yirmi dörttü. Şıklara bakıyorum, üç yüz yirmi dörtlü bir şık var. Devam etmeme gerek bile yok ama çok fazla vaktimi almayacağı için kendimi sağlama alıyorum. İkisinin çarpımının iki katı ortada olacaktı. yetmiş iki y. Sonda da ikincinin karesi olacaktı. Ve aynen söylediğimiz şık, yani yedinci soruda arkadaşlar A şıkkı diyorum. sekize geldik. sekizinci soru çok güzel bir soru. Çok hoş bir soru. Tam L G S formatında. Evet. Bir koli var çocuklar. Ve bu kolinin içerisine on iki tane şişe yerleştiriliyor ama şişelerini yerleştirirken daire şeklinde oyuklar açmışlar. Böyle bir aparat gibi bir şey hazırlamışlar. Şişeleri buraya oturtuyorlar. Ee, her bir oyuğun arası bir santimetre ve her bir dairenin yarıçapı R. Bizden istediği şey şu üstteki beyaz aparatın alanı. Nasıl buluruz? Tabii bunun uzun kenarına ve kısa kenarına ihtiyacım var. Şimdi beraber yapalım. bir, iki R, iki R, iki R, iki R. Yani iki, dört, altı, sekiz R artı bir, iki, üç, dört, beş. beş. Bu bir kenarı.
Geriye öbür kenarını bulmak kaldı. Bakın ne kadar kolaylaştı soru. Şimdi bir, iki, iki, iki. Yani iki, dört, altı R. Artı bir, iki, üç, dört. Artı dört. Bunları çarptığım zaman tümünün alanını bulmuş oluyorum çocuklar. Tümünün alanı. E, oyuklar ne olacak? Oyukları da çıkaracağız işin içinden. Eksi pi r kare. Çünkü oyuklar birer daire. Pi de üç hatta ve bundan da kaç tane var? on iki tane var. Tamam, devam edelim şimdi çocuklar. Asıl meseleyi hallettik şu anda biz. Ee, altı kere sekiz, kırk sekiz r kare artı e, otuz iki r artı otuz r artı yirmi eksi pi'nin yerine de üç koyduğum zaman otuz altı r kare. kırk sekiz r kareden otuz altı r kareyi çıkardığım zaman on iki r kare artı orta kısmını da hallediyorum altmış iki r artı yirmi. Yani cevabımız bir bakalım on iki r kare artı altmış iki r artı yirmi, yani Denizli sekizinci sorunun cevabı olmuş oldu. dokuzuncu sorudayım. Çok güzel bir soru bu da. Kumlama yapılıyor. Ee, bu son sorularda zorlanmış olabilirsiniz çocuklar. Artık bu zirve yani. Cebirsel'in zirve yaptığı soru tipleri bunlar. Pencere açma kapama sorusu var bir tane. Bir tane de rulo sorusu var. Hepsi ince düşünmeyi gerektiriyor. Ama tabii en kolay nasıl çözülür anlatacağım, merak etmeyin. Şimdi öncelikle bizim bu kumlama yapılan alanı bulmaktansa ben tabii daha kolay bir yol söyleyeceğim size. Tümünün alanını bulacağım. Şu tek kanadı buluyorum çocuklar. Tek kanadı bulacağım. Sonra iki ile çarpacağım. Evet, tümünün alanını bulacağım. Eksi kumlama yapılmayanları çıkaracağım. Mesela burası bir santim. bir çarpı A, bir A, hatta iki A, üç A, üç A artı şurası da yarıçapı ikiymiş ya. O zaman dört. dört A. Tekrar şurayı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada şurada üzerinde göstereyim. Bakın şöyle yaptım. A çarpı B'den A çarpı B'den bir, iki, üç A'yı çıkardım. üç A nereden geldi diyeceksiniz. Ya arkadaşlar eni A, işte boyu A, eni de bir, bir A oluyor. üç tane bir santimetrelik yer var, üç A. Peki bu ne? Yarıçapı iki idi. iki, iki, dört. O zaman bu dört A. Tamamdır. Şu an ben bir kanadın kumlama yapılan bölümünü buldum. Eğer bunu iki ile çarparsam da ne olmuş olacak? Tümünü bulmuş olacağım. Devam ediyorum. A çarpı B eksi yedi A çarpı iki. Çünkü iki pencere var. Yani A'yı da dışarı çekersem B eksi yedi. Hemen şıklardan birisine ulaştığımızı tahmin ediyorum. Yoksa açık halde mi istiyor? Tam hatırlamıyorum. Bir bakalım. Aynen. Tahmin ettiğim gibi ulaşmışız. Denizli. Çok zor soruları arkadaşlar çok kolay hale getirebilirsiniz. Ufak tefek hamle, hamlelerle. İnşallah faydalı oluyorumdur. Ve on ve on birdeyiz. onuncu soruda yine arkadaşlar üst üste açılan pencereler var. Evet, şöyle. Şu diyor ki bize, bakın diyor ki üst üste gelmeyen cam kısımlardan birinin alanı. Yani ya şunu soruyor ya da şu kısmı soruyor. İkisinden birisini soruyor. Şimdi ben şekil üzerinde anlatmaya çalışacağım. Daha anlaşılır olsun diye. Bizden istediği kısım ya burası ya da burası. İkisi de aynı zaten. Aynı olur. Evet. Şimdi eğer penceremiz on sekiz santimetre açıldıysa üst üste gelen kısmı da on sekiz santimetredir. Bakın üst üste gelen kısmı on sekiz. Yani şuradan şuraya on sekiz. O zaman buradan buraya x'ti ya. X eksi on sekiz. Şu on sekizi çıkardıktan sonra bir de şu ikiyi çıkarıyorum ben. Eksi iki. Bir kenarı tamam. Şimdi diğer kenarındayım. Diğer kenarı da iki x tamamı. beş burası, beş burası on. iki x eksi on. Eksi iki, iki daha dört. Eksi dört. Yani hem çerçeveleri hem de pencerenin kenarındaki o siyah kısmı çıkarmış oldum. Şimdi bunu x eksi yirmi, bunun da iki x eksi on dört olduğunu görüyoruz. Düzenleme yaptım. Dağıttığım zaman iki x kare eksi on dört x eksi kırk x artı iki yüz seksen. iki x kare eksi elli dört x artı iki yüz seksen. Bakalım arkadaşlar şıklarda bu şekilde bulabilecek miyiz? Evet, iki x kare eksi elli dört x artı iki yüz seksen Denizli cevabımız. Bu belki de cebirselin artık zirve yapacağı kısımlarda arkadaşlar. Bu tarz sorular, üst üste bindirme soruları. Dikkatli.